Merkür'ün horoskopta bulunduğu burç bizim nasıl düşünüp nasıl iletişim kurduğumuzu anlatır. Merkür Boğa burcunda sağlıklı bir sağduyuya sahiptir. Tedbirli, bazen yavaş, mantıklı, azimli bir kavrama yeteneği vardır. Günlük yaşamında realist ve materyalist olabilir. Kendini güvende hissetmek ister. Bu nedenle de zihni maddi ve somut değerler üzerine yoğunlaşabilir. Olaylar karşısında soyut zekadan daha çok pratik düşünme yeteneği gelişmiştir. Bazen inatçı, dar kafalı ve tutucu da olabilir. Hareket etmekten çekinmesi, esneklikten yoksun olması, yeni düşüncelere kuşkuyla bakmasına yol açabilir. Daha önceden test edilmiş, denenmiş, güvenli yolları tercih eder. Yeni girişimler, fikirler konusunda çok yavaş davranabilir. Huzur ve güvenliği önemli olduğu için tartışmaktan kaçınabilir ve daha sakin, yavaş, uzlaşmacı bir iletişim tarzını benimseyebilir. İnandığı fikirler konusundaysa çok sabit, tutucu ve aşırı inatçı da davranabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz